Evet arkadaşlar, bugün size nasıl en kolay şekilde taret atılır, nasıl base en kolay şekilde taretli bir şekilde korunur onu göstereceğim. Şu şekilde aldınız. Hop buraya attınız tezgahını, şeyinizi, T C'nizi. T C'ye tabii ki de koydunuz, biraz malzeme koymanız lazım. Şu şekil geldiniz, pat pat bu şekil uzattınız. Ondan sonra buraya kesinlikle ve kesinlikle bu hapishane hücre duvarlarından koyun. Yoksa adam tek rokete kazmayla kırıyor adam. Bunu koyarsanız adamları uğraştırmış olursunuz. Ne kadar çok uğraşırlarsa sizin için o kadar iyi. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Şu şekilde geldiniz. Koyduktan sonra taretinizi en iyi şekilde konumlandırın. Ondan sonra buraya akünüzü yerleştirdiniz, bataryanızı. Hatta bak bunu böyle direkt şu anda koyarsanız bile gene çalışır. Silahımızı koyduk, bağladık. Taretimiz çalıştı. Aktif hale geldi. Şu şekil hop yukarı çıktınız. Tabii ki de güneş paneli atın. Sürekli devir daim olsun. Şu şekil güneş paneli de güneşe bakacak şekilde atın. Getirdiniz. Taktınız. Üstüne de şöyle iki üçgene attınız. Bu kadar. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Ve elektrik devre şeması komple bütün uzun bir video şeklinde gelecek. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.